Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni, çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir ikilisinden harika kareleri sizler için paylaştım. Demet Özdemir ile Can Yaman Erkenci Kuş dizisiyle birlikte rol aldıktan sonra aşk yaşamaya başlamış, bir süre sonra ayrılmıştı. Can Yaman dizi finalinden sonra verdiği mesajda demek ki gibi dostum yüksekliği bir e, kız olsa e, bu uyumu yakalayamazdı şeklindeki sözleriyle günlerce konuşulmuştu yamanın sözleri eski sevgilisiyle arasını açmıştı Özdemir'in de yakışıklı oyuncuya haber göndererek adımı anmadı diye hatta arama motorlarından ikisiyle ilgili haberlerin e, kaldırılmasını talep ettiği iddia edilmişti ve Can Yaman geçtiğimiz hafta Ferzan Özpeti'nin yönetimi reklam çekimi için İtalya'ya gitmiş ve yakışıklı oyuncu Roma'daki bir otelde İtalyan spor Bikeri Diyaret Dalı'ya ile sarmaş dolaş görüntüleriyle dikkatleri çekmişti. İtalyan magazin dergisi tüm oyuncu Can Yaman ile Diyaret Dalı'ya Roma'nın merkezindeki bir otelde 5